Şimdi arkadaşlar, bu açık metodların bazı problemleri var. Demiştik ki instability problemi var. Özellikle o lambda'nın şeyin oranına bağlı olarak. Ve bazı bilgileri de ihmal edebiliyor. Mesela burada işte çapraz bir sınır var. Böyle olunca tam dörtgen olmadığı için problemler çıkarabiliyor burada. Özellikle shaded nodes dediği şu dash'li kısımlar. Bunların etkisi olmasına rağmen bunlar yok gibi tahmin ediliyor. Implicit metodlar bunların üstesinden gelebiliyor. O yüzden açık metodla kapalı metod, yani implicit metodu bir karşılaştıralım. Açık metodda bakın, x tarafında yuvarlaklarla şeyimiz vardı. İkinci türevimizin ifadesi vardı. Delta x karenin. Ve bir tane bilinmeyen L artı 1 vardı burada çözdüğümüzde. Onu da şöyle çekebiliyorduk. Bu da gerçek formülüydü. O yüzden açık formül diyebiliyorduk. Şimdi implicit'te ise şunu yapıyor. L artı 1'de aslında konumdaki farkları alıyor. O yüzden de bunu yazmam lazım şuraya. Delta kare t bölü delta x kareyi tanımlarken burada L artı 1'de tanımlıyor. L i artı 1 L artı 1. Bakın burada L, burada L artı 1. Eksi 2 Ti L artı 1 artı T i eksi 1 L artı 1 bölü delta x kare. Tek fark bu aslında. Böyle olunca bakın, biz ne demiştik şurada? L artı 1'i bilmiyoruz. Burada ise L artı 1 de şimdi 3 tane bilmiyoruz. Çünkü bir sonraki zamanı bilmiyoruz biz zaten. L artı 1 dediğimiz zaman. 3 tane bilinmeyen var. Several dediği burada 3 tane mesela. O yüzden açık olarak çözemeyiz. Hangi birini çekeceğiz? Yani yalnız bırakacağız. Dolayısıyla System of Equations geliyor burada çözmemiz gereken. Bu da implicit metoda götürüyor işte. Bunu yani şeyle çözeceğiz. Denklem sistemleri çözümüyle. Bakalım bir basit implicit metoda nasılmış? Hatırlarsınız, açık metodda da yapmıştık. Şu delta t'yi ve delta t'yi açmıştık yani. İkinci türevi mesela şey diye açmıştık. Delta kare t bölü del x kare eşittir. İşte t i artı 1 eksi 2 ti artı t i eksi 1. Bunları L'de açarsanız açık metot. L artı 1'de açarsanız kapalı metot olacak. Şimdi L artı 1'de açıyorum. Yani ya da sonlu farkı L artı 1'de yazıyorum. Yine bunun hatası o delta x kare mertebesinde. Şu türevi de forward difference'da yine yazacağız. Delta t bölü delta ti eksi ti. Bu zaten yine aynı. L artı 1 L bölü. Diğeriyle aynı bu. Hiçbir fark yok. Bunun da hatası delta t'ydi.
Bunları şimdi şurada yerine yazalım. Bunu buraya, bunu da buraya. Sonuçta denklemimiz K T L artı 1 I artı 1 2 T I L artı 1 artı T I eksi 1 L artı 1 bölü delta x kare. L artı 1 eksi T I L delta T. Buradan da mesela açık metodda çözdüğümüz gibi şununla şunu yalnız bırakacak şekilde çözelim. Ama bu hem burada var hem şurada var. Dikkat edin. İkisini beraber yalnız bırakırsak biraz zor olacak ama bırakamıyoruz galiba. Yalnız. O yüzden beraber yazmış. Bir de yine şunu söyleyeceğiz. Lambda K delta T delta X kare olacak şekilde yazalım. Bu durumda eksi lambda T L artı 1 I eksi 1 artı 1 artı 2 lambda T I L artı 1 eksi lambda T I artı 1 L artı 1 eşit T I L geliyor buradan. Bu bizim ana şeyimiz, formülümüz. Gördüğünüz gibi bunu yalnız bırakmak istedim ama bırakamadım. Ve sadece o değil, bir de L artı 1'de I eksi 1 bilinmeyen var. I artı 1 bilinmeyen var. Bir de bu var. Yani 3 tane bilinmeyen var. <clears throat> Şimdi iç noktalarda bu denklemi biz birinci ve son nokta hariç yazabiliyoruz arkadaşlar. Birinci ve son noktayı da sınır koşullarını kullanacak şekilde yazıyoruz ve sonuca gidiyoruz. Biraz daha karmaşıklaşıyor iş yani. O yüzden birinci ve son noktaları yazacağız. First, önce first'e bakalım. Şimdi ilk nokta arkadaşlar, şimdi şu rod'u bir vereyim size. Şöyle böldük ya mesela. İşte 1, 2, 3 şöyle böldük. 0. Sıfırıncı nokta için boundary condition at the left demiş. Burası yani. I eşit 0 için yazarsak bizim T0 L artı 1'deki hep L artı 1'e bakıyoruz şeyde, implicit'te. Bunun için bir fonksiyonumuz var. F0 T L artı 1'de bu sıcaklığın bir fonksiyonu var aslında. Sınır koşulu olarak verilmiş diye düşünün bunu. Şimdi bu F0 T L artı 1 sınırdaki sıcaklığın nasıl zamanla değiştiğini gösteren bir fonksiyon. Bunu implicit çözüme yazacağız şuraya. Hangisine yazıyoruz? T0 L artı 1. I eşit 0 diye bunu açarsanız bakın şuraya yazabiliriz. T0 L artı 1.
Şu bizim formülümüz zaten. Şuradaki formülün aynısını almışım buraya. Aynısı. I eşit 1 için bunu bir açalım. Eksi lambda t 0 L artı 1 artı 1 artı 2 lambda T1 L artı 1 eksi lambda T2 L artı 1 eşit T1 L. Şimdi şu nokta için açtık. Şöyle gösterelim. <clears throat> Yani sıfırdaki sınır koşulunu aldık. Bunun için açacağız. Burada da götürüp şu T0 L artı 1'i nerede var? Başta var, bakın şurada. Bunu yerine yazıyoruz. T0 L artı 1. Yazarsam bir de bunu yalnız bırakalım. Şunun tamamını sağa atalım dilerseniz. T1'de sola atalım. Yalnız kalır. Dolayısıyla önce şu geliyor. 1 artı 2 lambda T1 L artı 1 eksi lambda T2 L artı 1 geldi şuradan. Eksi T1L. T1L de karşı tarafta kalmış ya. Eşittir T1L diyelim yine. Bir de şu en soldakini attık buraya. Artı lambda T0 L artı 1 yerine de fonksiyonu yazıyorum. F0 T L artı 1. Çok bir şey yapmadım yani. Sınır koşulunu aldım, yerine yazdım arkadaşlar. Şurada i eşit 1 yazdığımda. Bu işte farklı bir denklem. Yani i eşit 1'de bunu çözeceksiniz. Farklı olarak. Sonra i eşit 2, 3 için bunu çözeceksiniz. İşte şöyle yapalım. I eşit 2, 3, n eksi 1'e kadar. I eşit n'de de yine farklı bir denkleminiz var. Bu i eşit 1 için, bu, şunlar için bu. I eşit n için farklı bir denklem daha var. Ya da m, aslında kitabınız m demiş. Biz de m diyelim şuna. I eşit m için. Onun için de bir sonraki slayttaki şeyi çözeceğiz. Çünkü zaten i eşit m için de bir sınır koşulu olacak. Yani şurası i eşit 0'da ve i eşit, pardon, i eşit 1'de 0 geliyor. Bir de i eşit m'de. Şurada m var. I eşit m'de de bir şey gelecek. M artı 1 gelecek. Onu da şurada gösterelim. <clears throat> En sonunda işte i eşit m olduğu durumda t m artı 1 için bir sınır koşulu var. L artı 1'de yine. O da yine bir fonksiyon. Zamana bağlı. Sıcaklığın değişim fonksiyonu. Bunu da yine alacağız. M için şunu yazarsak eksi lambda t m eksi 1 L artı 1 artı 1 artı 2 lambda t m L artı 1 eksi lambda m artı 1 L artı 1 eşit t m L. Ne var burada şunu veren? Bakın şurası. Yerine yazarsanız bunu Sonuç olarak bir de sağ tarafa atalım bunu. Şuradan 1 artı 2 lambda tm L artı 1 eksi lambda M artı 1 L artı 1 eşittir TML artı lambda F M artı 1 T L artı 1 gelmiş oldu. Şu bizim da i eşit M'deki denklemimiz. Bunda da bunu çözeceğiz. Dolayısıyla m tane denklemimiz, m tane bilinmeyenimiz olacak. Sadece birinci ve sonuncu denklemler farklı. İçerideki denklemler bu formülle aynı. O şekilde çözümü yapacağız. Bununla ilgili bir de örnek çözelim. Örnek çözümünü sonraki videoyu bırakayım.